Gidelim hiç olmazsa. Günaydın, hoş geldiniz. Özlemciyiz sanırım. Evet. Komşularıma hoş geldin diyeyim. Farklı atölyelerle hizmet veriyoruz. Araçların bakım ve onarımlarının yapıldığı, dışarıya mecbur kalmak adına evraklarımızı dijitalleştirdik. Hizmetler Müdürlüğümüz, Park Bahçeler Müdürlüğümüz, Çevre ve Halk Sağlığı diyecek. Şimdi bir dolaşmaya. Olmadı bir daha.
Spor aletleri, bant, çöp kovası, su saati kapağı, yani bu ondan sonra tenis kortları. Bunun dışında diğer müdürlüklerimiz mesela işte duyarlı olun, sigaraları yer atmasın diye. Bunlar mesela tabii yardımcı olur.
Eşim eve alacağım dedi.
Tamam.
Hazır buraya gelmişken söyleyelim.
O istek muhtarım ilk defa geldi. Gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlarımız hem imalatını hem de alanda montajını yapıyor aynı zamanda. Şu an mesela dışarıda bir kamelyamız var. Yeni üretim yapıyor.
Buralarda ne yapıyoruz anlatalım. Buralarda.
Evet.
Bak yani yaz kış değişiyor. Mevsimsel olarak da değişiyor.
Kuruduğu zaman
Yeşil. Onu ben
Kurmaya başlıyorsa kalsiyum eksikliğiyle ya demir tozu vereceksiniz ya da herhangi gübreyle beslemeniz lazım. Sadece tek evet.
Daha önceden.
Topu da Şaziye Hanım'a atıyorum.
Sevgi Hanım'a atıyorum.
Vay! Bu kadar. Topu Melike sana atıyorum.
Ben hizmetlerindeyim. 16 yıldır buradayım.
Topu birine atabilirsiniz.
Gülcan. Babaanne, anneanneyim. Çok mutluyum. Çok çok teşekkür ederim.
Yapıyorlar mı? Ay bunun artık böyle salınganlık olayı yok. Bitti. Bitti öyle şey.
Dikiş kursu var. Ama başka da var işte.
İsteğiniz yok mudur benden? Eğitimle ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler olur.
Şöyle SMS sistemimiz de var. Eğer ki SMS istiyorsanız.
Kadınlar da oynar canım. Siz de gidip oynayabilirsiniz. Bir program yapar.
Kadınların beraber sosyalleşebileceği alanların olması. Ya da bahsettiler. İşte festivallerden bahsettiler.
Burası hizmet mi? Hizmet. Mesela belediye tarafından kreşler olabilir.
Biz daha gençler. Ben de babaannemi kaybederim ben.
Başka şey altına alınması lazım tabii.
İstediğimizi söylediğimiz
Ama muhtar da belediyeye yaptırıyor.
Her şey.
Neler yapardım ya da sloganım ne olurdu? Okutmuyorum. Ben belediye başkanı olsaydım kadınlara
5 dakikalık belediye başkanı olmak böyle bir şey.
Vallahi bak.
Konuşmak isteyen?
Pankartıma da yazdım. Zihinsel, ruhsal, bedensel olarak.
Kadınlarımız duyarlılıklarıyla kentteki yaşam alanlarındaki sorunlara daha fazla hakimler. Ayrıca anaç duygularıyla aslında daha fazla duyarlılık gösteriyorlar. Bundan dolayı onlarla buluşmalarımızın bize yol gösterici olacağını düşündük. Mahalle bazlı bunu yaptığımız zaman kendi aralarında da bir tanışıklık oluşuyor, bir topluluğa dönüşüyorlar. Bu düşüncelerle mahalle bazlı kadın buluşmalarımızı yapıyoruz. Yani öncelikle kadınlarımızın politize olmalarını istiyoruz. Sosyal aktif olmalarını istiyoruz. Biraz sivil toplum örgütlenmesine katılmalarını istiyoruz. Bunları yaptıktan sonra da tabii ki kamu yönetimine etki edecek şekilde bir işbirliği içinde olacaklar. Yani belediye yapacağı işlerde kadınlardan rehberlik hizmeti, danışmanlık almış olacak. Hem de süreç boyunca o çözümü onların katılımcılığıyla beraber sağlamış olacak. Kadınlarımızın bile bize ilettiği sorunlarla ilgili kesinlikle çözümler üretiyoruz. Yani bunları sadece konuşmuş olmuyoruz. Aynı zamanda tabii ki önceliklerini belirleyerek, daha yoğun olarak iletilen sorunları daha öne alarak gerekeni yapıyoruz. Zaten istenilen şeyler aynı zamanda belediyenin hizmetleri. Belediyenin hizmetlerinin iyileştirilmesinde yardımcı olmuş oluyorlar. Bunlar sadece konuşulup da kendi haline bırakılan sorunlar olmuyor. Kesinlikle çözüm ürettiğimiz konular oluyor. Yani daha katılımcı bir tutum içine giriyorlar kadınlar. Bunu hem sosyal yaşamda hem mahalle yaşamında, sivil toplum örgütlerinde, siyasette, her anlamda en azından belediye ile iletişimlerinde çekingenliklerini atmış oluyorlar. Bu da ister istemez hani ne kadar toplum aktif olursa, ne kadar duyarlı olursa o katılımcılıkla beraber sorunların çözümüne katkı sağlıyorlar. Yani inandığımız şey şu, Türkiye'de ve dünyada aslında kadınlar aktif oldukça sorunlar daha hızlı çözülecek. Toplum biraz daha şey hale gelecek, duyarlı ve katılımcı hale gelecek. Kadınları aktifleştirmek özellikle bizim çok önemli amaçlarımızdan birisi.
Demin söylediğim gibi zaten komşu olan, zaten aynı mahallenin insanları olan, birbirlerini bir şekilde tanıyan kadınları bir araya getirip onları önce küçük topluluklar, sonra belki daha büyük topluluklar haline dönüştürmek bu anlamda bize çok akılcı geliyor. Bu nedenlerle tüm mahallelerde yaş ayrımı gözetmeden, sosyal statü farklılığı gözetmeden bu kadın buluşmalarımızı gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Yapabiliyorsunuz. Burada pasta aynı zamanda kadın ve erkek soyunma odalarımız da mevcut. Kalmak isterseniz bize WhatsApp üzerinden veya Instagram üzerinden herkesin kullandığı ekipmanlar altında maksimum 12 kişi üzerinden sosyal sorumluluk projelerinde de diğer vakıfları da alıyoruz. Veya tatlı üzerine olan atölyelerimiz daha çok kullanılıyor. Aynı zamanda